Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İsmail Demir'den Milli Muharip Uçak açıklaması. Tarih yok, sürpriz var. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, savunma sanayi projelerine ilişkin açıklamalarda bulundu. Demir, Milli Muharip Uçağa çeşitli sistemlerin entegre edildiğini, uçağın testlerini tamamlaması sonrasında uçuşa hazır olacağını belirtti. Türkiye'nin savunma sanayi alanında yaptığı çalışmalar ve hayata geçirdiği projeler dünya tarafından gıptayla izleniyor. İHA, SİHA, Altay Tankı, Milli Muharip Uçak, T C G Anadolu, hipersonik füzeler ve birçok alanda yapılan savunma sanayi projeleri göz doldurmaya devam ediyor. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, T R T Haber ekranlarında savunma sanayine ilişkin soruları yanıtladı. Demir, Milli Muharip Uçağın testlerini geçtikten sonra envantere kaydının yapılacağını, Hürjet'in çok kısa sürede uçuşunu gerçekleştireceğini belirtti. T C G Anadolu'nun Deniz Kuvvetleri tarafından test edildikten sonra envantere gireceğini belirten Demir, T C G Anadolu'ya iniş ve kalkış yapacak uçakların da bulunacağı belirtildi. Demir'in açıklamaları şöyle. M M U beşinci nesil bir savaş uçağı. Bu projeyi yapan sadece dünyada dört ülke var. Biz de beşincisi oluyoruz. Uçağımız ete kemiğe bürünüyor. Bütün sistemleri içinde takılı durumda. Testlerin yapılacağı hale gelmiş. Bir dizi sistem olsun, içinde havalandırma, hidrolik sistemler var. Bilgisayardaki çizimlerle ortaya çıkan figürlerin fiziken imal edilip birleştirilmesinden bahsediyoruz. Çok çok önemli bir aşama. Bu çok önemli kilometre taşı olarak kayda geçecek adımdır. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.